Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün apistogramma kakadu yavrularımız hakkında birkaç önemli bilgi vereceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi onlara bir artemia verdim. Yavrular da şu an arkadalar hepsi. Erkek ve dişi nerede diyorsanız onları çıkardım. Çünkü artık yemeye başladılar yavrularını. Bunlar normal şeyler. Önemli olan bunları o anı yakalamak ve o duruma geldiklerinde, yani yavrulara bakmadıklarının andan itibaren yavruları anne babadan ayırmak. Günde üç dört kere ya da beş kere gibi böyle artemia ile besliyorum. Artemia'yı verdiğimde filtreyi kısıyorum. Hem filtre çekmesin hem de yavruları savurmasın diye. Akvaryumda günlük hemen hemen yüzde yirmisini yüzde otuzunu su değişimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi içerisi bayağı alg dolu. Yavrular artık böyle cam önünde beni görünce hızlı bir şekilde kaçıyorlar. Yüzebiliyorlar yani hızlı şekillerde. Her yerde varlar ama. Ben bu sefer bunları yaşatabileceğime inanıyorum. Umarım başarılı olurum. Bu konuda da daha bilgili olanlar varsa, büyütmüş olanlar varsa bilgilerini esirgemeyip yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. İnsan gözüyle görünebiliyorlar ama kamerada çok az görünüyorlar. Arka kısımda da folyo olmadığı için biraz zor oluyor bunların görünmesi. Ama umarım şu an görünüyordur. Evet, ışığı açtım. Biraz daha belirgin oldular.
Su değişimini yaparken dikkat ettiğim şeyler her zaman ışık kapanmaya yakın yarım saat öncesinde falan yapıyorum. Çünkü hem bütün pisliği falan öyle kaldırmış olurum. Hem de ışık kapandıktan sonra fazla stres yapmayacakları için böyle faydalı olacağını düşünüyorum. Normalde böyle uzaktan baktığımda hepsi böyle ortada geziyorlar. Ama şu an önüne geldiğim için saklanıyorlar. Şu anda hemen hemen yaklaşık bir hafta on günlük falan oldular dışarı çıktıklarından itibaren. Bazen yumurta sarısı da verdiğim oluyor. Bazen de J B L'in bu Novoton toz artemiyasını veriyorum. Karışık şekillerde beslemeye çalışıyorum. Verdiğim artemia kabı da böyle. Artemiyaları böyle çekip getirip böyle suyun içerisinde bırakıyorum. Şu anda bu gördüğünüz küçük küçük olan şeyler hep artemia. Evet, şu anda daha belirgin şekilde görünüyorlar. Böyle durumlarda yani anne ve baba balığın nasıl yavrulara bakmadığını anlamanız için bunlar yavruları bir yere taşımak için ağızlarında alıp götürüp bırakıyorlar. Ben fark ettim, iki tane yavruyu anne ağzına aldı. Takip ettim ettim bırakmadı. Yani yedi onları. Hemen hızlı bir şekilde anneyi de babayı da başka akvaryuma aldım.
Onlar da çok agresif oldular başka bir yere gidince. Ama yapacak bir şey yok. Ben bunları büyütmeyi kafaya koydum. Bu akvaryumdaki algler de yavrulara faydalı olacaktır beslenme açısından. Ve çok fazla da saklanma alanları olduğu için çok fazla da stres olmayacaklarını düşünüyorum. Akvaryum ısısı da yirmi beş yirmi altı derece arasında seyrediyor. Şu an yirmi beş buçuk gibi. Artemiyalar da buralarda bile geziyorlar. Kıpır kıpır eden şeyler Artemia. Artemia'da J B L Artemix'i kullanıyorum. Artemia çıkarma şeklimde Hobby markasının kutusu var. Hava motoru gerektirmiyor. Böyle pencerenin önüne bırakıyorum. Hatta gelin size onu da göstereyim nasıl olduğunu. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, kullandığım Artemia kutusu bu. Artemiaları böyle atıyorum içerisine. Sadece bu ortadan ışık gördüğü için buradan çıkıyorlar. Yani çıkanlar buraya geliyor. Şu an gördüğünüz gibi her yerde varlar. Bunu böyle üç dört gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Benim için çok mantıklı bir sistem. Çünkü illaki elektriğin olduğu yere bırakmaya gerek yok. Artı ekstra elektrik giderin olmuyor. Yani bir hava motorunun da gerçi çok fazla bir elektrik tüketimi yok ama sesi falan rahatsız ediyor beni. Gördüğünüz gibi her yeri kapalı. Sadece burası açık olduğu için ışığa da bu hayvanlar biliyorsunuz ışığa geliyor bu canlılar.
Burada gün ışığıyla çıkmış artemiyaları alıp balıklara verebiliyoruz. Tek yaptığımız şey süzgeci böyle çıkarıp vermek. İçerisinde su da kalmıyor. İşimiz bitince böyle içine tekrar bırakıyoruz. Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi hobiler. Kanala abone, hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.